Nokta buydu.
Hı hı.
İstersen Kayseri tarafına biraz konuşalım. Sence sen Kayseri'nin performansını nasıl buldun?
Ya Kayseri zaten şu an ligde düşme hattında değil. Yani
Sanırım öyle, hemen bakıyorum.
düşebilir ama düşme hattında değil. Yani son dörtlü değil.
Evet. 15. sırada 30 puanda ama çok yakın o seviyeye yani.
Hı, evet. Çok yakın. O makas çok yakın zaten. Makas bayağı dar orada.
Evet.
Yani Kayserispor zaten kendi rakiplerine karşı maç kazanması yeterli olacaktır şu an hususta. Galatasaray'a karşı oynanabilecek bir oyun oynadılar.
Hı hı.
Bir tane pozisyon yakaladılar. Bunu da atsalar zaten maçın seyri değişecekti. Kayserispor adına pek de bir şey diyemem. Yani kendileri adına doğru oyun oynamışlardır büyük ihtimalle.
Doğru. Ben de şunu eklemek istiyorum. Kayserispor maçta kaybetti ama bana göre çok kötü bir maç mı sergilediler? Ben emin değilim. Bence Kayserispor özellikle o bahsetmiş olduğum 45-68 dakikalar arasında topa genellikle hakim olan taraftı.
Ben
Ki Lennon önderliğinde aslında bir hücum takımı oldular.
evet,
Yani hücumu genellikle hep Lennon üzerinden, senin de az önce adını geçirmiş olduğun gibi genellikle onun üzerinden gerçekleştirdiler.
doğru.
Ama Kayserispor'un yani İlhan Avramovski bana göre orada ya o seviyede yıl 2021 hala mı İlhan derim yani ben.
İ- İlhan, yani Arnavutköy çok kötü oyuncu bu arada. Onu sana bayağı kötü oyuncu.
O da çok kötü oyuncu ve yani Henrique de çok kötü oyuncu. Yani bir tek orada Lennon var.
Ha, bu arada hı hı, şeye rastladım ben.
Evet.
30 Ağustos 2019. Bak maç özetlerine girmiştim Galatasaray Kayseri. Yanlışlıkla ona basmışım, tamam mı?
Hı hı.
30 Ağustos'taki maça basmışım. Henrique ilk gol atmış bize. İlk golün hatası kim yapıyor biliyor musun? Tahmin et.
Kim yapıyor?
Tahmin et.
Düşüneyim. Yine Blue'nin ama.
Evet, Luyindama yapıyor.
<laughs> Hiç şaşırtmıyor ya bu adam.
Şey, geriye doğru kafayla pas atıyor.
<laughs> Bu arada maçı hatırlamıyorum.
Geriye doğru kafayla pas atıyor. Henrique araya giriyor. Sağ tarafa çekiyor, gol atıyor. Adem Büyük'ün son dakikada attığı gol var. 90 artılarda. 3-2 biten maç. O maç.
Ha. Evet. Luyindama'nın öyle bir hata yaptığını hatırlıyorum da o Henrique miymiş ya o?
Yani golü atan Henrique.
<laughs> Ben Luyindama gerçekten.
Yani şaşırdım bayağı dedi. <laughs> Ya karma mı denir?
Luyindama
Kader mi denir bilemem artık buna.
bu adam bu maç bu hatalı her maçta yapıyor böyle bir tane. Bu arada Marcao da az değil. Marcao da birebir de o da bir tık <laughs> o da Luyindama'da çok kalır yanı yok.
Aynen.
Eğer Marcao'yu birebir de yakaladıysanız topu bir sağa bir sola çekmeniz yeterli. Çünkü o kesinlikle bir tarafa pazara gidiyor yani.
Aynen doğru.
<laughs> Bu da öyle yani. Bu da adam da öyle bir adam.
Doğru.
İstersen yavaş yavaş oyuncu performanslarına geçelim.
Olur, güzel.
Galatasaray tarafından Falcao bana göre yani Onyekuru'yu da konuşacağız zaten ama üzerine sakatlıktan döndüğünden beri üzerine koyarak geliyor.
Hı hı. Evet.
Falcao konusunda ne düşünüyorsun?
Ya Falcao zaten yani klasını unutturmuştu bize. Tekrardan hatırlattı bu son iki maçta.
Ben bu performansın devam edeceğini düşünüyorum.
Aynen öyle.
Galatasaray'ın bir sonraki maçı Rize maçı. Kendi sahasında oynayacağı maç. O maçta da yine aynı formasyona çıkılıp 2 veya 3 farklı bir galibiyet alınabilir.
Hı hı.
Falcao ve Mustafa Muhammed'le birlikte. Umarım Mustafa Muhammed de ondan bir şeyler, bir maçta bir şeyler kapmıştır. En azından böyle elde kalacak, işe yarayacak şeklinde. Sen ne dersin?
Maçtan sonra bu arada Mustafa Muhammed bir fotoğraf paylaştı Falcao ile birlikte.
Hı. Evet.
Yani düşünsene abi, Falcao ile birlikte oynuyorsun. Çok enteresan.
Yani sen ne dersin peki Falcao'nun performansı için?
Aa, Ya Falcao ya az önce bahsetmiş olduğum gibi sakatlıktan döndüğünden beri gerçekten üzerine koyarak devam ediyor. Ya Falcao'nun kalitesini zaten diyecek bir şey yoktu. Bizim tek merak ettiğimiz acaba bu adam gerçekten parayı yani kazanıp yatmaya mı geldi?
Hı hı.
Sadece tek düşündüğümüz buydu. Bu düşüncenin de doğru olmadığını görüyoruz şu anda.
Evet.
Ya bu sevindirici en azından.
Aynen öyle.
Onyekuru'dan bahsetmek istiyorum. Bildiğin gibi oyuna girdi, iki gol attı. Maçı Galatasaray adına rahatlatan adamdı.
Hı hı.
Neler düşünüyorsun Onyekuru ile ilgili?
Onyekuru'nun işte ilk maçı var. Antep maçı.
Hı hı.
Yani Onyekuru o maça girdi, etkisini direkt göstermişti. Fakat onun sonrasında çok böyle sönük kaldı aslında. Sivas maçında olsun, ondan önceki maçlarda olsun. Kapanan savunmaya karşı bir şey yapamıyorsun. Zaten bundan kapanan savunmaya karşı bir şey yapmadı yani.
Hı hı.
Sonradan girdi oyuna. Sadece skoru arttırdı.
Açık savunmaydı aslında orada.
E, aynen.
Açık alanda pas yani.
Tabii tabii. Yani ileri çıktı sonuçta Kayserispor 1-0'dan sonra.
Hı hı.
Açık alana karşı gol kaydetti.
Arka alanları kullandı aslında.
Aynen öyle. Dolayısıyla Onyekuru zaten bu alanları iyi değerlendirebilen bir oyuncu olduğu için bu maçta yine şaşırtmadı. Galatasaray adına skoru arttırdı.
Doğru.
Sen ne dersin?
Ben de sana katılıyorum. Aslında programın başında da buna bahsettim sanırım. Onyekuru'nun birebir de kalecilerle karşı karşıya birebirlerde, yani o bahsetmiş olduğum birebirlerde gerçekten iyi bir bitirici özelliği var.
Hı hı.
Ama dediğin gibi kanada koydun. Kapalı savunma. Mesela Antalyaspor maçında ben sanmıyorum <laughs> Onyekuru yani.
Hiç, hiçbir şey yapmaz. Hiçbir şey yapmaz.
Çünkü Onyekuru top ayağına aldığı zaman iki şey düşünüyor. Ben buradan gol atabilir miyim kaleye? Atamam. O zaman geriye pas vereyim. <laughs> Yani Onyekuru'nun sanırım bu kadar yani.
Gerisi. Doğru.
Yani umarım verilen parayı hak eder ama benim bir tık orada o tarafta olumsuzum yani.
Umarım. Evet.
Bahsetmek istediğim bir diğer oyuncu Saracchi. Saracchi sakatlığından dolayı uzun süredir oynamamıştı bildiğin gibi. Bu maçta birlikte bir önceki maçla birlikte döndü ve aslında Galatasaray'daki yani bir sol bek nasıl olmalı onu gösterdi bir tık.
Hı hı.
E, çünkü adam hücuma çok iyi destek veriyor.
Evet.
Yani ortaları fena değil. Savunmasını da yavaş yavaş toparladı ki ilk geldiğinde çok daha kötüydü. E, Galatasaray'a diğer sol beklerinden çok daha fazla performans veriyor.
Felaketti.
Ne düşünüyorsun Saracchi hakkında?
Tabii canım. Ya Ömer Bayram'dan daha fazla performans verdiği aşikar zaten.
Hı hı.
Yani <laughs> ya Saracchi zaten, tabii <laughs> yani zaten Saracchi hücumcu bir sol bek.
Yani herhangi bir sol bekte <laughs> bunu yapabilir aslında yani.
Bu çift forveti besleme yönünde Fatih Terim'i en çok sevindiren iştir büyük ihtimalle.
Hı hı.
Yani sonuçta açtı orta.
Aynen öyle.
Açtı orta. Mesela bir tane de ortası var Saracchi'nin soldan. Top yerine kadar geliyor. Diğer beke kadar geliyor yani ortası.
Evet.
Yani illa açtı orta. Falcao, Mustafa Muhammed veya işte dediğin gibi Emre Akbaba'nın araya sıvışmaları, Emre Akbaba'ya işte sonrasında Yedlin'e düşebiliyor top. Dolayısıyla Fatih Terim bu durumdan çok memnundur. Saracchi'nin kadroya dönmesinden, ilk 11'e dönmesinden.
Bence de öyle. Çünkü ya Saracchi gerçekten hani diğer sol beklerine baktığımız zaman Galatasaray'ın yani %50'si bile diğer sol beklerden çok daha iyi olduğunu gösteriyor Galatasaray'da.
Yani ligin de en iyi hücum sol beklerden bir tanesidir büyük ihtimalle.
Yani son olarak ha
Yani en iyilerin içindedir hücumcu olarak.
doğru, bence de öyle. Yani en iyi sol beklerini düşünüyorum da hani belki Rıdvan'ı sayabiliriz. Rıdvan, N'Sakala belki zaman zaman.
N'Sakala sayma.
N'Sakala'nın o kadar hücumu o kadar iyi değil ama ya ligin de en iyi sol beklerinden bir tanesi yani, o da doğru yani.
O bayağı kötü. Hı. Evet evet aynen doğru.
Son olarak benim eklemek istediğim oyuncu Yedlin.
Hı hı.
Yedlin şu yüzden ekliyorum. Yedlin harika oynadığı için değil. Bir önceki maçta kesik yemişti Yedlin bildiğin gibi ve onun yerine Linnes oynamıştı.
Hı hı.
Aslında buna bir tepki olarak <laughs> buraya yazıyorum. Sebebi Linnes'ten hiç değilse yani bu adam kötü oynuyor ama en azından fiziksel kapasitesi yerinde ve temposu var. Benim diyeceklerim bu kadar yani.
Temposu var evet. Doğru doğru aynen.
<laughs> Diyeceklerim bu kadar. Sen neler dersin Yedlin hakkında?
Dediğin yer çok mantıklı. Temposu var bu adamın. Yani en azından savunmada çok geri kalmıyor.
Aynen öyle.
Hücumda da maksimum performansı verebiliyor. Fakat Linnes savunmada ortalamanın altında, hücumda ortalamanın altında.
Hayır. Yani.
Durum bu kadar basit yani. Yedlin'in işte bu da niye İngiltere'de oynadığının kanıtlarından bir tanesi zaten.
Yani bence de. Ha, Kayserispor adına da iki oyuncudan bahsetmek isterim. Yani aslında Lennon'dan biraz bir tık bahsettik. Yani aslında Kayserispor'un tek hücum silahlarından bir tanesi diyebilirim. Çünkü diğer silahlarına baktığımda onların kurşunun olmadığını görüyorum.
Evet.
<laughs> Tek kurşunu olan silah Lennon'dı bence.
Aynen öyle.
Ki birkaç pozisyonda buldular. O yani ondan bahsetmek isterim. Bir diğeri de Aziz Behiç. Aslında bunu niye yazdım ondan da çok emin değilim ama Aziz Behiç yani bir tık yani diğerlerine nazaran bir tık çok daha iyiydi diyebilirim yani.
Evet.
Bu iki oyuncu hakkında ne dersin sen de?
Ya Aziz Bey ben de anlamadım pek. Maç içinde ne yaptı? Luyindama bacak arası çalım attı. O konu hatırlıyorsundur büyük ihtimalle sol tarafta zaten.
Evet. Evet, onu hatırlıyorum çizgide.
E, Zaman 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 sol taraftan zorlamaya çalıştı aslında Aziz Bey hücumsal yönden ama pek de katkısı olmadı.
Luyindama'nın hatası.
Diğer isim Elina'nın Prime dönem Elina'nın benim her şeyimdir. Tottenham'da Tottenham, Everton.
Everton falan. Ha, Tottenham Everton doğru.
Yani sonuçta uzun zamandır Premier Lig takip ettiğim için bayağı uzun zamandır hatırlıyorum böyle hayal meyal.
Doğru.
Yani bayağı çok zevk veriyordu o zaman da böyle izlemek hoşuma gidiyordu. Hatta Türkiye gelince bayağı şaşırmıştım. Bu adam burada ne işi var diye ama gerçekten de bayağı çökmüş.
Ben Kayseri'ye gelmesine çok şaşırmıştım.
Ama çökmüş yani ciddi anlamda artık bitikleri oynuyor büyük ihtimalle ama yine Türkiye'de en azından kendi düzeyindeki takımlara karşı iş yapmaya devam ediyor.
Evet evet. Hı hı.
Bu arada Lennon kaç yaşındaymış? 33 yaşındaymış. Ona hemen baktım.
Hı hı.
Hemen arada.
İyi, güzel.
İstersen Lennon'un hakkında ben de bir şey ekleyeyim. Lennon zaten Prime döneminde bahsetmiş olduğun gibi büyük bir oyuncuydu.
Hı hı.
Yani ben o kadar çok takip etmiyordum belki İngiltere Ligi'ni ama adını duyduğum oyunculardan bir tanesiydi. Chadli gibi mesela. Chadli'nin de ben Başakşehir'e gelmesine şaşırdım bu arada.
Evet, ben de hala şaşkınım.
Çünkü hala tanıdığım bir oyuncu.
Yani.
Yani Lennon da uzun zamandır adını tanıdığım bir adam, nasıl gelir dediğim oyuncu. Yani senin de bahsetmiş olduğun gibi.
Hı hı.
Aziz Bey işte yani Kayserispor'un yani seviyesi, yani seviyeye baktığında bir tık o seviyenin bir tık belki üstündeydi.
Üstünde ya.
Yani iyilerinden biriydi diyebilirdim.
Doğrudur, haklısın.
O yüzden yazdım zaten.
Doğru.
İstersen tartışmalı pozisyona geçelim yavaş yavaş. Bu arada bir tartışmalı pozisyon daha varmış. Ben onu bilmiyorum.
Hı.
Emre Akbaba kırmızı kart görmeliymiş. Doğru diyorum ben. Kırmızı kart görmeli, evet.
Bir şey söyleyeceğim. Emre Akbaba kırmızı kart görmeli.
Söyle söyle. Hı hı.
Arda futboldan ihraç edilmeli.
Fatih Terim de futbolu bırakmalı. <laughs> Ya Emre Akbaba'ya kırmızı kart diyen de gerçekten futbol zaten konuşmam da.
Aynen.
Dakika 35. Bildiğin gibi Taylan Antalya'nın bir müdahalesi var. Ceza sahası dışarısında. Penaltı diyenler de olabilir belki buna.
Hı hı.
Ceza sahası dışında ve pozisyon bir basma var. Ne düşünüyorsun pozisyon hakkında? Ben öncelikle sana bir sözü bırakayım. Ardından ben bir şeyler eklerim.
Öncelikle topa Taylan dokunuyor değil mi?
Hı hı.
Topa da Taylan dokunuyor ve İlhan'la orada topla buluşma ihtimali yok.
Hı hı.
Sonrasında İlhan yere düşüyor. Bundan da kırmızı bekliyorlar. Yani bana biraz hayalperestlik geliyor ya bu açıkçası. Bunun için kırmızı alakası yok. Çünkü bak mesela Hanifi. Ben maç izlerken özellikle Galatasaray maçında tamam Galatasaraylıyım ama izlerken böyle tartışmalı pozisyonları objektif bak şekilde bakarım.
Evet. Biliyorum.
Tıpkı Kasımpaşa maçında olduğu gibi. Söyledik onu da zaten.
Evet.
Yazımda da yazdım ben onu.
Ki Erman Hoca da onu da söyledik. Erman Hoca da Allah penaltı değil dedi.
Yani
Ben vermem dedi.
ya yani ben bu konuda doğruyu her zaman doğruyu söyleme taraftarıyım. Ki burada kırmızı kart falan da yok. Çünkü topa Taylan dokunuyor. Ve basması da böyle şey değil böyle hani tam diye böyle tam böyle çat diye basmıyor mesela. Sadece böyle ufak ufak şöyle bir basma var değil mi?
Doğru söylüyor.
Şöyle bir şey olması lazım basma yani.
Basmanın ardından da biraz kayma var da ben başka bir taraftan yanaşacağım pozisyona.
Aynen. Tabii yani.
Yaklaşacağım.
Hı hı, anladım da yani bu bence kırmızı kart değil.
Ben de bu arada ben de sarı kart olması gerektiğini düşünüyorum ve net bir sarı kart olduğunu düşünüyorum.
Tabii tabii sarı kart. Tabii tabii onda sıkıntı yok ya.
Sebebini de şuna bağlıyorum. Hani iki sebepten diyorlar. Birinci sebep hani topa müdahale yani Taylan müdahale etmese rakibine hani gol şansı kuralından hani gol şansı olduğu için kırmızı kart veriliyor ya genelde pozisyonlar.
Hı.
Gol şansı şu yüzden değil. Eğer İlhan araya girip yüzünü kaleye dönmüş olsa ve Taylan arkadan müdahale etmiş olsaydı, yani arkadan herhangi bir yerine basmış olsaydı bu net bir kırmızı karttı.
Kırmızı artı. Hı hı.
Ama baktığımız zaman topa müdahale etmeye çalışan da İlhan. Bu sebeple dizinin üzerine çökmüş de bir durum var o halde. Yani daha henüz dokunmamışken zaten topa müdahale etmeye çalışan bir oyuncu İlhan da.
Hı hı.
Bu sebeple oradan Taylan dokunup tekrardan kaleye kalkıp gitmesi imkansız. Bu yüzden gol şansı değil. Bu bir kere o açıdan kırmızı kart değil. Gol şansı yok orada. İkinci açıdan baktığımız zaman bana göre bu bir basma, net bir sarı kart pozisyonu.
Tabii canım.
Çünkü şu açıdan düşünüyorum ben. Çünkü hani hep Gustavo'nun pozisyonu örnek veriyorlar. Gustavo'nun pozisyonu şöyleydi abi. Göstereceğim çünkü elimle. Gustavo topu dokunuyordu ve ayağı şu şekilde ve bacağını, bu arada ayağı havaya doğru kalkıktı bu şekilde Gustavo'nun ve bu şekilde vuruyordu. Taylan'ın o pozisyondan sonra bulunmuş frikikten çekmiş oldukları şutla aslında bir tane isabetli şutlar var. O da o yani.
Yani.
Demek ki Kayserispor bu pozisyon yüzünden kaybetmemiş yani.
Tabii canım.
Başka sebeple kaybetti.
Zaten hakem de maçı çok yönet diyemiyoruz. Çünkü çok da böyle çok yönetecek harika bir şey olmadı yani böyle.
Hı hı.
Başka böyle başka pozisyon var mı merak ediyorum ben.
Bence de.
Yok herhalde ya. Sanmıyorum.
Kayserispor'un yani Lennon'un bir tane pozisyonu var. Hani topu sürüyor. Arkadan Emre Kılınç topa müdahale ediyor.
Abi saçmalamayın.
O da değil yani.
Kanka boş ver boş ver.
Topa müdahale.
Topa dokunuyor yani. Tabii tabii devam et.
Aynen aynen.
Hı hı.
İstersen maçı kapatalım.
Olur.
Ekleyeceğimiz son bir nokta var aslında. Hafta içinde Galatasaray'ın bir problem yaşadı Galatasaray genel içerisinde.
Hı hı.
Ki bunu biliyorsun Galatasaray her zaman yaşıyor her sene. Hatta bu sene ikinci oldu bu. Bir Belhanda olayı yaşandı. Ben istersen Belhanda olayında bir tık bir sözü almak istiyorum. Birkaç dakika konuşacağım.
Olur aynen. Sen aç Belhanda'yı ben kapatayım.
Aha, tamam. Belhanda olayında ben öncelikle bir zemin konusuna girmek istiyorum. Çünkü bildiğin gibi Belhanda'da zemin adına yaptığı sözlerin ardından gönderildi.
Hı hı.
Türk Telekom Arena'nın bitmez tükenmez bitmeyen, ya neydi işte anlayamadım <laughs> ne denirdi bilemedim.
Hı hı.
Bitmek tükenmek bilmeyen, ha bu bir zemin problemi var. Bildiğin gibi ilk açıldığı yıllardan beri bir <laughs> sürekli Kulüj maçını hatırlarım, Braga maçını hatırlarım, Juventus maçını hatırlarım.
Skandal. Hı hı.
Bu sene Kasımpaşa maçını hatırlarım. Sürekli bir çim problemi var.
Evet.
Bu çim problemiyle ilgili ben bir tık bir araştırma yaptım. Acaba neden böyle oluyor? Yani bir tane videonun ardından aslında gördüm bunu ve doğru dedim.
Evet.
Yani bir tık da ben kendim araştırdım ardından. Bir kere birkaç sıkıntı var sanırım. Türk Telekom Arena'nın konumuyla alakalı. Konumu derken açısıyla alakalı. Burada Türk Telekom Arena'nın ilk yapıldığı zamanlarda Ünal Aysal'ın da o dönemde bir açıklaması var. Ve bu stadyumun 38 derece yanlış açıyla yapıldığını, yanlış açıyla inşa edildiğini ifade ediyor Ünal Aysal. Fakat o dönemde Türk Telekom Arena'nın yapımcı, yani ana mimarı bunu yalanlıyor.
Hı hı.
Böyle bir durum olmadığını söylüyor. Yani doğru şekilde yaptık biz diyorlar. Ama zaten fotoğrafları da vermiştim.
Hı hı.
Güneş açısına göre hani bu sonuçta çimde bir bitkidir ya.
Tabii canım.
Güneşi görmesi gerekir ve bu şekilde olduğu zaman da görmesinin hani statları ona göre yapıyorlar zaten genelde.
Hı hı.
Güneşi en iyi görecek de açıyla inşa ediliyor ki çimler daha sağlıklı kalsın.
Tabii canım.
Yani amacı budur zaten. Ama zaten fotoğraflar da geçecektir.
Hı hı.
Bunun için ben baktım yani Türk Telekom Arena'nın konumu nasıl, duruşu nasıl? Kadıköy'ün Şükrü Saraçoğlu Stadyumu'nun duruşu nasıl? Vodafone Arena'nın duruşu nasıl? Yani her iki stadyumun Kadıköy ile Vodafone'un birbirine neredeyse paralel olduğunu, Türk Telekom Arena'nın ise buna tam dik olduğunu gördüm.
Hı hı.
Bunun bir sebeplerden bir tanesi olabileceğini düşündüm. İkinci sebep Türk Telekom Arena Stadyumu'nun tarzı. Yani kutu gibi yapılan stadyumları biliyorsun. Avrupa'da da çok yaygın bunlar. Bu kutu gibi yapılan stadyumların aynen sana hatta fotoğrafları da attım zaten.
Hı hı. Fulham. Hı hı.
Schalke'nin stadyumu, Veltins Arena.
Evet, doğru. Doğru.
Bir fotoğraf daha atmıştım. Ajax'ın stadyumu.
Everton stadyumu da olabilir.
Doğru. Gerçi o tam kapalı değil sanırım Everton stadı ama şey mesela Ajax'ın Amsterdam Arena galiba.
Hı.
Yanlış hatırlıyor olabilirim.
Hı hı.
O da tam bu şekilde bir stadyum. Bunlar bu şekilde kapalı olduğu için bunun da kapalı olmasının bir sebebi var. Bu çok iyi bir akustiği oluyor bu stadyumların ve seyirciler çok yakın oluyor sahaya.
Evet.
Bu sebeple de çok iyi baskı kurabiliyorsun aslında rakibinin dezavantajı olacak şekilde baskı kurabiliyorsun. Ama bunların da şöyle bir sıkıntısı oluyor bu stadyumların.
Hı hı.
Çatılar aslında sahanın içerisinde çok kapalı olduğu için bu çatı sebebiyle güneş ışıkları çime gelmediğini söyleniyor.
Hı hı.
Ve bu problem şu şekilde aşılmış genelde. Mesela Amsterdam Arena'nın içinden bakıldığı zaman bir şeffaf bir neredeyse dıştan bakıldığında öyle değil ama içeriden bakıldığında şeffaf olduğu görünüyor çatının tamamen ve bu şekilde güneş ışığı görüyor.
Hı hı.
Aynı şekilde Veltins Arena da o şekilde. Dışarıdan bakıldığında kapalı gibi görünüyor ama içeriden bakıldığında şeffaf bir çatı. Yani güneş ışınları içeri giriyor yani.
Evet.
Ama Türk Telekom Arena'nın çatısı da bu şekilde dizayn edilmiş. Aslında şeffaf olacağı söylenmiş ama o dönemde hani bu yapımda TOKİ'de üstlendi ya bunun yapımını, Türk Telekom Arena'nın yapımını.
Hı hı.
O dönemde yeterli bütçe verilmediği için daha ucuz bir şekilde yapılmış bu çatı ve kapalı çatı yapılmış tamamen. Bu sebeple de Türk Telekom Arena'nın zeminleri yeterince güneş almadığı söyleniyor. Ve günlük güneşlik havada Galatasaray'ın zeminlerinin her zaman yapay güneşle yapıldığı söyleniyor yani fotoğraflardan gördüğümüz kadarıyla da hep öyle yani.
Doğru doğru. Doğru.
Yani bu sebeple de hani yapay çimle ne kadar yapabilirsin ki deniyor.
Hı hı.
Durum bu çimle ilgili. Galatasaray'ın da bu milli arada bir tık daha düzeltmesini umuyoruz aslında.
Evet.
Umarım yani artık bir şekilde. <laughs> Yani ne yapılır edilir bir düzeltilsin artık.
Rize Spor Stadyumu kutu mu? O da kutu değil mi?
Efendim?
Rize Spor'un stadyumu kutu gibi.
Tam bilmiyorum. Didi Arena'daydı galiba değil mi orası?
Öyle bir şey de ben ben şimdi bak baktım da ben şimdi baktım da Rize Spor örnekler arasında vardı herhalde, o da kutu gibiymiş.
Ama tam hatırlamıyorum. Ama Göztepe'nin yeni stadyumu da o şekilde. Hı hı.
Ya çünkü kamera açısından, hı hı.
Ya Göztepe'nin yeni stadı o şekilde.
Kamera açısından belli oluyor zaten. Kamera çok böyle hele Flume stadında sağ çizgide böyle baktığında kamera böyle bir iniyor.
Hı hı. Evet.
Saçma sapan bir hale geliyor böyle. Enteresan oluyor bayağı.
Bayağı yatay değil mi? Yani bayağı yataydan izliyorsun maçı.
Çok yatay, çok yatay kesinlikle, evet evet.
Evet. Bu Belhanda olayına geldiğimiz zaman da Belhanda'nın Galatasaray'dan Galatasaray yönetiminin şurada hata olduğunu düşünüyorum ben. Belhanda'nın yapmış olduğu bir ifade var. Bu bana göre de ağır bir ifade. Bir yönetime kurulmaması gereken bir ifade.
Hı hı.
Fakat bunun cezasının al kardeşim bu tazminatın git denmemesi gerektiğini düşünüyorum. Belhanda'ya ceza yazılmış sanırım. Belhanda ödemeyi reddetmiş. Yapılması gereken doğru olan bana göre Belhanda'yı kadro dışı bırakmaktı. Gönderip şu anda sanırım da Belhanda FIFA'ya gidecek ve tazminat ödenecek Belhanda'ya. Hiç buralara getirmeye gerek yoktu işi. Ki Fatih Terim de maç öncesinde ve sonrasında Belhanda'ya niye gönderildi bu adam deyip de yönetime ters bir şey söylemedi. Bunu da aslında ben iki şekilde yorumluyorum. Fatih Terim şampiyonluğa yürümek istiyor. Yani artık gündemi değiştirmek istemiyor.
Yani.
İkincisi de yönetimi haklı buluyor. Bu ikisinden biri olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Bana göre gönderilmesi hata ama yani bir ceza verilmesi gerektiğinde doğru görüyorum. Sen bu konudaki düşüncelerini alayım.
Ya Belhanda zaten böyle açıklamalarla saha içinde agresif bir oyuncu zaten biliyorsun. Bir Şampiyonlar Ligi maçında oyundan çıkarken taraftara küfür etmişti.
Hı hı.
E, ki yani gönderilseydi bence o zaman gönderilse kimsenin gıkı çıkmazdı.
Real Madrid maçında evet.
Çünkü bu saygısızlık.
O bana göre o daha büyük hata hatta yani daha büyük saçmalık.
E tabii canım. Yani sonuçta yönetimde son ya şöyle bir şey düşünelim aslında. Bu zeminle yaptığı açıklama haklı olduğu bir konu. Haksız olduğu bir şey değil ki.
Evet. O konuda Belhanda haklı yani.
Ki böyle çok da ağır ithamlarda bulunmadığını gördüm ben ya. Çok da bir şey de bulunmuyor. Ya dolayısıyla yönetime laf söylüyor. Yönetimde kaç kişi var? 100 kişi mi? 300 kişi mi? Kaç kişi var?
Yok, birkaç kişi var. İşte Yusuf Günay, Abdurrahim Albayrak, Mustafa Cengiz.
Birkaç kişi. Yani ama ya şey yani onların kadrosuna bakacak olursak anlamında demiştim.
Hı hı.
Ama mesela taraftar laf söylüyor. Abi kaç milyon taraftar var? Kaç milyon Galatasaray taraftar var? Onu televizyondan izleyen.
Yani
Yani onlara hakaret ederken bir şey yok. Kendilerine hakaret edildiğinde veya en ufak bir söylemde bulunulduğunda bunun cezasını takımdan kovarak çektiriyorlar.
Yani kesinlikle yanlış bir tutum ya. Ben yönetimde bu karşısındayım ama Fatih Terim'in de bence yapmış olduğu doğru bir kriz yönetme şekli var. Zaten krizleri iyi yönetmeyi bilinen bir teknik direktör Fatih Hoca.
Bence de.
Yani hiç takılmadı. Onu yolundaki bir şampiyonluk yolundaki bir çakıl taşı gibi gördü. Onu şöyle kaldırdı, sağ tarafa koydu. Dedi ki ben böyle şampiyonu yürüyeceğim. Fatih Terim tamamen şampiyonluk işinde.
Bilemiyorum tabii. <laughs> Yani Galatasaray'da çok da iyi futbol oynamıyor tabii ama yani bu arada Belhanda'nın 3 aylık sözleşme süresinin 3 ay kalmış olması da bu konuda net etkili.
Hı hı.
Yani 1,5 sene sözleşmesi kalmış olsaydı bunu yapamazlardı.
Tabii tabii.
Bunu da eminim yani.
Yapmazlardı. Bir şey soracağım sana burada ben bir virgül bir parantez açmak istiyorum açıkçası.
Tamam. Buyurun.
Belhanda 3 ay sonra sence satılır mıydı bir takıma yoksa yani sözleşme tamam okey.
Yok, satılmaz zaten, sözleşmesi bitiyor da başka bir takıma giderdi bence. Sözleşme imzalanmayacaktı büyük ihtimalle.
Başakşehir falan diyorlar.
Beşiktaş'ın da ilgilendiği söyleniyor ama ben bilmiyorum.
Olabilir.
Ya Türkiye'de kalırsa şaşırmam ben, öyle söyleyeyim yani.
Ben de doğru.
İsterseniz son olarak az önce Fenerbahçe Gençler Birliği maçını izledik. Ya, o konuda birkaç bir şey ekle istersen.
Hı hı. Aynen şöyle.
Oradan sonra da yavaş yavaş programımızı kapatalım.
Tamamdır. Ya Fenerbahçe aslında mücadele anlayışından çok farklı şeyler anlıyor. Şunu demek istiyorum ben. Anlatmak istediğim şey de şu aslında. Fenerbahçe mücadele denilince hakeme itiraz, hakeme laf söyleyeyim. Bunu anlıyor. Hayır abi, mücadelenin gerçek tanımı rakip takıma nefes aldırmamaktır. Hakeme değil. Burada çok yanlış yapıyorlar.
Doğru.
Yani sen hakem üzerinden bir egemenlik yaratmak istiyorsan bunda hep başarısız olursun. Oyuncuların hakem itirazına bir şey yaratmak istiyorsan başarısız olursun. Fakat karşı takıma böyle egemenlik kurmak istiyorsan başarılı olursun. En çok da bunda yanılıyorlar.
Doğru.
Öte yandan işte kadro tercihi mesela yine sol kanada Pelkas attı. Yani biz sanırım seninle en son Fenerbahçe maçı hakkında Antep deplasmanı maçından sonra konuşmuştuk.
Derbide konuştuk galiba. Bir de derbi konuştuk ondan sonra.
Ha, doğru, derbiden önce de o vardı.
Evet.
O zaman demiştim yani Pelkas solda olmuyor demiştim.
Evet.
Hala yani aradan kaç hafta geçti?
Hı hı.
Hala yanlıştan bir dönülüyor, bir dönülmüyor. Yani çok basit bir şey. O en orta saha senin elinde neredeyse. Abi sahada kimler vardı ya bugün? Yani giren, giren oyuncu giren oyuncu İrfan Can abi.
Yani bir de farklı bir
Yani yapmayın. Giren oyuncu İrfan Can.
Yani ben şu şekilde düşünüyorum. Aslında son maçlarda, son iki maçta diyeyim hatta, Fenerbahçe bir sistem oturtmuştu.
Hı hı. Hı hı.
Ya bir sistem dediğim işte Mehmet diyorum, özür dilerim. Mert Hakan ve Jose Sosa orta sahası ikilisi. Önlerinde Pelkas. Yani bu üçlü aslında iki maçtır kazanıyordu.
Hı.
Trabzon deplasmanında kazandı. Gitti bir de Konya deplasmanında kazandı. Bu iki maçı kazandı. İyi de bir oyun vardı.
Evet.
Bu maça farklı bir sistemle çıktı şimdi Erol Hoca. Değiştirdi bu orta sahayı.
Ne yaptı? Gustavo girdi bu sefer ortaya. Aslında 4-3-3, 4-1-4-1, 4-3'e daha uygun.
Hı hı.
O şekilde bir üçlü orta sahaya döndü. Aslında bizim aylardır hoca bunu değiştir, bu olmuyor dediğimiz şeyi hoca tam olduktan sonra değiştirdi ve bu sefer de Pelkas'ı sol kanada attı tekrardan dediğin gibi. Ya bilmiyorum, Erol Hoca bu işi yapamıyor gibime geliyor artık. Yani gerçekten büyük takımla olmadı.
Doğru doğru aynen.
Yani çünkü değiştirmesi gerektiği yerde çok geç kaldı. Bir şey değiştirdi, bir şey tam oturttu derken tam olmayacak zamanda değiştirdi.
Hı hı.
Yani büyük takımda demek ki biraz daha bu tecrübe gerektiriyor.
Ya bence de.
Ki önümüzdeki hafta Beşiktaş maçı var. Nasıl geçer bilmiyorum ama sezonu Fenerbahçe tamamlasa bile Erol Bulut'ta ben sezon sonu gönderileceğini düşünüyorum.
Olabilir. Yani veya işte
Fenerbahçe'de yenildi Gençler Birliği'ne. Bu arada Gençler Birliği ligin en kötü takımı. Bunu da ekleyeyim yani.
çok kötü ya. Çok kötü çok kötü. Yani ki 11 maçlık bir mağlubiyet galibiyet alamama serisi var. Ki bu da Galatasaray'la başlamış. 6-0'lık Galatasaray mağlubiyetiyle başlamış.
Hı hı.
Ardından işler çok kötü gitmiş ama Fenerbahçe maçıyla birlikte bakalım yeniden dirilebilecekler mi?
Güzel. <laughs> Güzel bir Fenerbahçe'de de değindik. Güzel. Güzel şeylere değindik. Güzel program oldu. Ne kadar oldu tam olarak bilmiyorum.
Evet.
Ama <laughs> umarım uzadım biraz.
Olsun olsun güzel oldu. Yok güzel oldu güzel oldu.
Saate bakmadım bu arada. Güzel oldu, güzel oldu.
Güzel oldu.
İstersen yavaş yavaş programımızı kapatalım.
Evet.
Keyifli bir program oldu. Molineux Sports'u takip edebilirsiniz. Abone olmaya devam edebilirsiniz. Instagram hesabımız Molineux Sports. <laughs> Berke Onurlu Instagram hesabı Berke Onurlu.
Bir.
Hanifi Yasin Çelik. Ha, Berke Onurlu 1. O çünkü bir numara.
Aynen. <laughs>
Bu sebeple. Hanifi Yasin Çelik, Hanifi YSNCLK Instagram'da. <laughs> Böyle güzel bir şeyle bitirelim yavaş yavaş. Molineux Sports'u Instagram'da takip edebilirsiniz bu arada. Abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz diyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.